Hop hop taştı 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 taştı. yüz euro. Bilmiyorum görünüyor mu? Şöyle de yüz daha iki yüz ediyor.
Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoya hoş geldiniz.
Bugün Kim Daha İyi Pişirir videomuzun ilk serisiyle karşınızdayız.
Ancak video giriş yapmadan önce sizi birisiyle tanıştırmak istiyoruz.
Karşınızda Anıl Onay. Öncelikle bugün e, bize özel marketi açtığı için çok teşekkür ediyoruz. Avusturya'da e, genelinde cumartesi günleri altı yedi mi kapanıyor her yer?
Evet, altı yedi gibi.
Evet, altı yedi gibi arkadaşlar her yer kapanıyor. Bugün Anıl'a rica ettik. Teşekkür edelim tekrardan. Kendisi bize marketi açtı. İstersen şimdi duygu ve düşüncelerini alalım. Çok teşekkürler.
Ne demek arkadaşlar? Valla sizin başarınız bizim başarımız demek. E, seve seve her zaman arkanızdayız demek istiyorum. Öyle diyerek e, videomuza başlayalım.
Evet arkadaşlar, Anıl abimiz bize market içerisinde eşlik edecek. Bize yardım edecek ve biz hemen içeriye girip size kuralları anlatacağız. Çünkü dışarısı çok rüzgarlı.
Evet arkadaşlar, hatırlarsanız dün bir oylama yapmıştık. Oylamada tavuk dolması, biber dolması, sarma, mumbar dolması ve karnıyarık diye bir seçenek sunmuştuk. Ee, bunların arasından tavuk dolması en çok evet oyu aldığı için arkadaşlar bugün tavuk dolması pişiriyoruz. Oyunumuzun adı Kim Daha İyi Pişirir.
Arkadaşlar, oyunumuzun içinde jüri var, bir de ödül var. Ödülü nasıl kazanırız? Kim daha iyi pişirirse jüri tadına bakıyor. Hangisini beğenirse parayı o kazanıyor.
Jüriye verelim parayı istersen.
Verelim.
Arkadaşlar şöyle yüz euro, bilmiyorum görünüyor mu, şöyle de yüz daha iki yüz ediyor. İstersen şimdi ee, yavaş yavaş alışverişimizi yapalım. Çünkü alışveriş yapacağız arkadaşlar. Yemek pişirmek için elimizde herhangi bir malzeme kesinlikle yok. Tavuk dolması için ne gerekiyorsa onları almak zorundayız. Şimdi marketi görelim. Daha sonra alışverişimize geçelim. Evet arkadaşlar, alışverişimizi yaptık. Şimdi yavaş yavaş eve geçeceğiz. Ancak eve geçmeden önce Anıl Onay'ın son olarak duygu ve düşüncelerini almak istiyoruz.
Vallahi gençler ben teşekkür ederim. İyi ki geldiniz, iyi ki varsınız. Ee, uzun lafın kısası iyi olan kazansın.
Bu arada desteklerinden dolayı söyledim mi söylemedim bilmiyorum. Tekrar söyleyeyim. Onay Market'e ve Anıl Onay'a çok çok teşekkür ediyoruz. Şimdi yolumuz ev yolu.
Evet arkadaşlar, eve gelmeye başardık ve malzemesini Buraya koyduk. <laughs> Evet arkadaşlar, pişirmeye şimdi başlıyoruz. İlk ben başlayacağım.
Ancak Azad başlamadan önce bir hatırlatma yapmak istiyorum. İkimizin de on beşer dakikası olacak yemek için arkadaşlar. Artık her ne kadar pişse de pişmese de ona göre puan alacağız. İsterseniz şimdi yavaş yavaş Azad pişirmeye başlasın ve biz de izleyelim. Hazır mısın? Dakikanı başlatıyorum.
Hazırım.
bir, iki, üç.
on beş dakikaya başlatın.
Başladı. Evet arkadaşlar, on beş dakika şu an başladı.
Evet. İlk tavuğumu çıkarıyorum. Hayatımda ilk kez böyle bir şey yapıyorum. Tavuk yıkanıyor mu onu da bilmiyorum bu arada. Evet. Tavuğun eti güzel olması için bir, küçük bir masaj yapalım. Oh.
<laughs> Ama on beş dakika böyle devam edersin yetişemezsin, biliyorsun değil mi?
Tamam arkadaşlar, şimdi ben ne yapacağımı bilmiyorum. Herhalde pilav baş, başlıyor.
Kaç dakikası geçti?
Şimdi arkadaşlar sıvı yağ. Sıvı yağ kullanmam gerek. Nereden açılıyor ya bu da?
on dakika.
on dakikası mı var şu an? Tamam.
Ne ara geçti beş dakika? Evet, açtık dokuza. Allah çok oldu herhalde. Şu ne kadar kalacağını da bilmiyorum.
on beş dakika kalacağına ikimiz de eminiz.
Tamam.
Çünkü on beş dakika süren var.
Şimdi ne yapacağım bilmiyorum. <laughs> Bu kalsın. Şimdi tavuğumuza geçelim.
Tavuğa ne yapmayı düşünüyorsun?
Biraz acı olsun değil mi? Dur önce bundan. Grillgerüstsalz. Das ist super. Bunu e, grillde atıyoruz. Oh. Hoş. Aha, ses çıktı oradan.
Bu arada pilavlar mısır gibi patlamasın, dikkat et. Şimdi bunu, bunu da fırına vermen gerekiyor, biliyorsun değil mi?
Biliyorum. Ya bu ne zaman bitecek?
Keşke, keşke fırını açsaydın ha.
Burası koymam gerek. Şimdi pilav bunu suyu çekmesi gerek benim bildiğim kadar.
Bir şey söyleyeceğim, daha başlamadan bir yanak kokusu geldi yalnız.
Ne? Nasıl yedi? yedi dakika. Ya suyu nasıl çekilecek? Ben bunu kapatacağım, bana ne? Biraz tuz elime alayım. Tamam. Biraz acı. Acı hep iyidir. Acı pilavın içine koyulur mu acaba?
Koyduğum malzemeleri söylüyor ya, tadı güzel olursa millet de yapsın aynısını.
Evet arkadaşlar. Oh!
Şimdi böyle biraz yedirelim şunu.
Bu hareketi nereden tanıyoruz?
Nusret. Nusret baba. Hadi biraz.
Tavuk sanki pişmeye değil de ma- <laughs> masaj yaptırmaya gelmiş. Hala fırını açmayı unuttum biliyorsun değil mi?
Fırın mı?
Evet.
Nasıl açılıyor?
Tamam.
Evet, şimdi şu yeşil ot ne bilmiyorum. Bunu biraz içine koyayım.
Hop hop taştı taştı.
Lan!
Taştı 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 taştı. Taştı taştı taştı. Devam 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 devam. <laughs>
Yandım!
Taştı.
Kapan lan.
Devam et devam et devam et.
Peçete.
Devam et.
Ya da bez. Evet arkadaşlar. Bezi aldım. Şimdi hadi be. Bunu ben düşük bir seviye alayım. Evet, pilavın içinde. Pilava da tuz olma koymam gerek. Yeter herhalde.
Göz kararı mı koydun tuzu?
Vallahi bir şeyler koyuyorum işte. Şimdi biraz karıştıralım. Şimdi tavuğu ne yapacağım bilmiyorum. Tavuk herhalde bitti, tek pilav beklemem gerek. Çok fazla olmasın.
Kaç dakikası kaldı?
Üç. Ama pilav olmadı ki ya. Şunu buraya katalım. Yani bence olmuştur ya. Yani kötü gözükmüyor da.
Evet, kötü görünmüyor. Ama iyi de görünmüyor.
Arkadaşlar pilavı koyuyorum. Allah. Aha, yarısı girmedi.
Tavuğun içini görebilir miyiz?
Al sana tavuğun içi.
Bir dakika. Bence şimdi hemen fırına koy.
Kürdan. Kürdan var mı kürdan?
Şuradan hemen üstü aç, göreceksin.
Ellerim. Aha. Kürdan. Peki tavuğumuzu kapatalım pişerken.
Normalde bunu dikmek gerek benim bildiğim kadar.
Bence bunlar yeterli.
Tamam.
Bunlar yeterli. Şimdi hemen fırına ver. Fırına vermeden son bir kez görelim tavuğu.
Evet, tavuğumuz böyle. Son hali. Oh. Evet arkadaşlar, tavuğum içeride bit <laughs> bitmesini bekliyoruz. Ve Ozan geçiyor sonra. Arkadaşlar sıra Ozan'da, on beş dakikaya başlatıyoruz.
Kendime güveniyorum. Yapacağım.
Başladı. Tamam.
Başladım. Evet, şimdi senin yapmadığını yapacağım. Normalde buraya su doldurup kaynatıp oraya koyman gerekiyordu. Şimdi tavuğumu açıyorum. Arkadaşlar e, şuraya koyacağım. Şuraya koyacağım. Hemen açayım şunu. Biraz su koyacağım pilav için. Biraz da yağ koymam gerekiyor. Yağ da tamam. Arkadaşlar göz kararıyla biraz dolduruyorum. Ne olursa olsun oyunun sonunda iki yüz euro var. iki yüz kayma. Hmm. Şöyle.
Keşke pilav yıkasaydın ya. <laughs>
Neyse biz, biz şey kavanozlar arkadaşı yıkayıp koyuyoruz. O yüzden yıkamadım ben. Şimdi tavuğu soslayacağım. Azad fazla soslayamadı. Öncelikle ben biraz grill sos dediğimiz şeyden dökeceğim. Sonra pardon, yanlış yaptım, yanlış yaptım. Arkadaşlar sosu buraya döküyorum. Biraz tuz. Biraz da yeşillik koydum. Yağ koydum. Şimdi bunları karıştıracağım. Daha sonra tavuğun üzerine süreceğim. O ne halde? Sana söylemeyi unuttum. Senin iki dakikan geçti. Sen tavuğunu çıkar istersen yavaş yavaş ha.
Çıkarırım şimdi.
Çıkar. <laughs> Tavuğunu çıkar yavaş yavaş. Getir getir getir, yakından çek. Yakından çek bunu. Yakından çek bunu. Oo. Yürü şu an. Şu, şu an yürü. <laughs> Yürü.
İyi misin Jüri? <laughs>
Şu an arka <laughs> Yürü şu an arkada sevinçten öksürüyor bu. Avusturyalıların e, sevinç göstergesi. Şimdi tavuk tamam arkadaşlar. Ee, birazdan şey pişecek. Adı neydi? Bulgurum pişecek. Daha sonra bulguru içine koyacağım. Hemen elimi yıkayıp bulgurumu halletmem lazım. yedi dakika. İyi, ben daha hızlı gidiyorum. Suyunu süzdüm. Suyunu süzdükten sonra bak yaklaştır, gel gel bak, pilav böyle olur bak. Bak kıtır kıtır, gördün mü? Arkadaşlar şimdi tavuğun içine dolduruyorum. Hı.
Tam geldi. Bunu böyle koydum. Oh. Çok bastırmıyorum çünkü bastırırsam e, pilav altta biraz böyle ne derler sulanmış gibi olur. Şimdi ben bunu Azat'ın yaptığı bir kürdanla kapatacağım. Bu arada jürilerden biri yardımcı olabilir mi? Ee, Azat'ın süresi bitti. Tavuğu çıkarın çünkü haksızlık oluyor. Arkadaşlar derisini böyle yaptım.
İki dakikası bitti.
Onun iki dakikası bitmiş, onu durdur. Haksızlık oluyor bana yoksa. Benimki belki pişmeyecek. Arkadaşlar üçüncü kürdanı da taktım. Şu kürdanı da taktım. Ben biraz daha erken fırına vereceğim. Bu konuda çok şanslıyım. Ama var ya, ama var ya bayılacaklar. Size bu kadar söylüyorum. Yani buna bayılmayan jüri arkada öksürür yani. Başka hiçbir şey yapmaz. Bak yaklaştır, bak şu detayı da vereyim. Bakın arkadaşlar burada bir delik var ya. Bu deliği böyle şöyle kapatıyorsunuz. Şu şekilde üzerinden bir tane daha geçtiniz mi? Tamam. Şimdi ben bunu fırına veriyorum.
Kaç dakikası kaldı?
Kaç dakikam var? üç dakika iyi. Fırına gidiyor. Son bir kez görüntüle böyle. Görüntüle. Ben fırına girmiyorum. Tavuk fırına giriyor oğlum. Onu çek. Arkadaşlar üç dakikada bomba gibi bir tavuk sizi bekliyor. Arkadaşlar şu an fırına koyduk tavuğu. üç dakika pişmesini bekleyeceğiz. Daha sonra tekrar buradayız. Sonra tadına bakacağız. Evet arkadaşlar, son olarak fırından benim de tavuğumu çıkardık. Ancak beş on dakika fırında fazla tuttuk çünkü ta- e, tavuklar yenilmeyecek kadar çiğdi. Jüri tabii ki reddetti. E, karnımız ağrı hasta oluruz falan fistan diye. Biz de o yüzden biraz daha fazla bekledik. Yenilir hale getirdik. Şimdi isterseniz tavuklarımızı gösterelim. Önce sen tavuğunu anlat.
Bu benim tavuğum. Daha biraz beyaz ama pilav olmuş gibi sanki. Sulu görüyorsunuz.
Abi tavuk dediğim böyle olur bak. Böyle çevire çevire şöyle. Bak, içini görüyor musun? Gerçek kebap budur. Şimdi bunları arkadaşlar ikimiz süsleyeceğiz. Jüri süslemeye, lezzete ve sunuma puan verecek. En sonunda en yüksek puan alan iki yüz liranın sahibi olacak.
Evet arkadaşlar, şimdi tavuğumuzu süslemeye başlıyoruz. Bir dakikamız var.
Bir dakika başlasın. Başladı mı?
Uf, gelmiyor ki hele. Evet, şöyle yapalım.
Çıksan.
otuz saniye kaldı.
otuz saniye mi? Yapma.
Benimkisi çok sade bir şık oldu.
beş, dört, üç, iki, bir, stop.
Ben de bittim. Bittim. Arkadaşlar şu an tavuklarımızı süsledik. Azad da süsledi, ben de süsledim. Süremiz bitti. Şimdi jüri önünde çıkmakta. Oyunumuzun en önemli ve en son alanı.
Evet arkadaşlar, tavuklarımız bitti. Jüriler şu an yanımda duruyor. Jüriler tavuklara puan verecek. İlk görünüş puanı, sonra tadım puanı ve en son sunum puanı. Evet <laughs> arkadaşlar, şimdi görünüş puanına başlıyoruz. Buyurun.
Ne diyeyim? Ben <laughs> kusmam geliyor.
Bence o kadar kötü değil.
Yok ya.
Görünüş hadi yine neyse de.
Bak bu daha böyle baharatlı, böyle güzel güzel görünüyor.
<laughs> Yani bu, bu domates ne?
Bu böyle
Bu biber ne?
Şu an, şu an konumuz değil. Şu an konumuz bu. Görünüş puanı bir ile on arasında alalım.
bu biraz dört puan.
dört puan Azat'ın tavuğu için görünümü. Siz?
Beş.
beş puan. Evet, görünüşe toplam dokuz puan. Şimdi sıra sunumda.
Evet arkadaşlar, şimdi sunuma geçiyoruz. Şimdi ben bunu hazırlayacağım güzelce ve onlara sunacağım. Şimdi çatal bıçaklarımızı çıkarıyoruz. Böyle bir tane verelim. Tamam. Mon chéri, tavuklar bitti. François, je ne parle pas français. Evet, kalp yaptım size. Buyurun.
Evet, sunuma puanlarınızı alalım.
<clears throat> Mendil eksik.
Kaç puan veriyorsunuz?
Altı diyeyim.
Tamam, siz?
Bence çok güzel oldu. Hele Fransızca.
Aynen.
En sevdiğim. Em, peçete eksik evet. Ama yine de benim puanım sekiz.
Oo.
sekiz.
Evet arkadaşlar, en son tadımlık. Şimdi tadına bakıyorlar ve puanları veriyorlar. Bak.
Gözlerim.
Hadi. Burnunu tut.
<laughs> Kaç puan veriyorsunuz?
Altı.
altı puan. Şimdi diğer jürimiz tadıyor arkadaşlar.
Ben fazla almasam.
Kameraya dönerseniz.
It's good.
Peki puanınız?
Puan dört.
Puan dört, tamam. Şimdi jüri benim tavuğumun tadına bakacak ve eminim böyle yarıda kalmayacak, bitecektir. Evet arkadaşlar, Azat'ın tavuğu toplam otuz üç puan aldı. Sıra benim tavuğumda. Ben benim tavuğumun kesinlikle kazanacağını ve iki yüz euroyu alacağımızı inanıyorum. İsterseniz şimdi ilk başta benim tavuğumun görünüşüne puan alalım. Buyurun.
Tavuk.
İlk önce domates einfach so atmışsın üstüne.
Burada.
Süs olsun diye.
<laughs> Bence iki puan.
Siz ne düşünüyorsunuz Dilan Hanım?
Şimdi arkadaşımın dediği gibi haklı. Domates normalde doğranır. Şu yanındaki biber de aynı şekilde.
Bir şey söyleyeceğim, bir dakika bir şey söyleyeceğim. Jüriye müdahale etmek istemiyorum ama bir dakikada bu domatesi ne kadar doğrayabilirim? Arkadaşlar, arkadaşlar lütfen siz de yorumlarda belirtin hangimizin hangimizin tavuğu daha iyi.
Kadar. İnsan yanına koyar. İnsan
Görünüşü.
İnsan şöyle bir dörde böyle hemen
ay, ya da yanına aynen.
Tamam tamam ama bir dakikalık bir.
şuraları bir yere sıkıştırırdı.
Arkadaşlar lütfen yorumlarda belirtin hangimizin tavuğunun görüntüsü daha iyi lütfen, olur mu? Ben karışmıyorum bundan sonra, müdahale etmiyorum.
Kaç puan veriyorsunuz?
Dört.
Evet arkadaşlar, şimdi tavuğumun sunumuna puan alacağım. İsterseniz şimdi tavuğu hazırlayalım. Şöyle koyuyorum.
Hı, peçete koymuşum.
Arkadaşlar bu bıçaklar olmazsa olmazımız. Şöyle peçeteye sarıyorum. Sardım. Şöyle bunu da sardım. Hemen şöyle koyuyorum. Sunumumu da bitiriyorum. Evet, sunuma puanları alalım.
Tamam, peçete var. Ama ya, aynen.
İnsan biraz hareketli bir şeyler yapardı Azat gibi.
Aynen.
Neyse artık yani peçeteleri o kadar güzel sarmışsın. Artık ona da bir yedi puan verelim.
Yok artık.
Senin de puanını alalım.
Allah ne olursun.
Beş.
Arkadaşlar beş beş ulan matematiğim iyice iyice hesapladım. beş beş on iki. Evet on iki, bu elden de on iki puan aldım. Son olarak şimdi tadımlığa geçiyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuzun son turuna giriş. <laughs> Oyunumuzun şu an son turuna giriş yaptık, tadımlık turu. Bu elde puanları alıp iki yüz euroyu alacağımı düşünüyorum. İsterseniz şimdi tadımlığa geçelim.
Bakalım içi nasıl. Açıyoruz kıçını.
Of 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 of.
Ay.
Of. Resmen bomba. O kadar iyi ki iki tane jüri birden saldırıyor, görüyor musunuz?
Ama bu da çiğ.
Tamam sen bir dene çiğ mi? Dene. Nasıl tadı? Güzel de.
Ver.
<laughs> Arkadaşlar, arkadaşlar iki yüz euro benim. iki yüz euro benim. Puanları alalım o zaman. Puanları alalım.
Bir.
Dışarıdaki şey güzel.
Bir puan, evet.
Bir.
Bir puan.
Bir puan sen.
Bir.
Berbat.
Bir.
Gerçekten bir.
Arkadaşlar böyle çeşit videolarda şans yok. Yemek oyunu benim oyunlar biliyorsunuz.
Evet, iki yüz euro şimdi jüri getirsin isterseniz.
Verin lan paramı. Evet arkadaşlar, kimin kazandığını biliyorsunuz tabii ki. Ben...
Azad otuz üç oy aldı. Ben yirmi altı oy aldım sanırım arkadaşlar.
Evet.
yedi oyla kaybettim.
Sıkıntı yok, sağlık olsun. İstersen sen takdim et hediyeni, biz de kapanışı yapalım.
Buyurunuz. iki yüz iki euro diyecektim.
Çok teşekkür ederim.
iki yüz euronuz, tebrik ederim. Sizi de tebrik
Tebrik
Bir dahaki yarışmada
ederim.
ediyorum.
görüşürüz.
Görüşürüz. Teşekkür
Arkadaşlar bu arada tek yüz eurosunu kazandım aslında, çünkü diğer yüz euro benimdi zaten.
Teşekkür.
Ama ne olsun, yüz euro yüz euro.
Teşekkür ederim.
Yeni bir ayakkabı alırım kendime.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuza abone olmayı, yorum yapmayı kesinlikle unutmayın.
Beğen atmayı
Çok çok iyi videolar gelecek. Şu an arkadaşlar sürekli evde çok e, çek, video çekmek zorundayız. Çünkü şu an Avusturya'da korona tamamen bitmiş durumda değil. Şu an her yer açılmış durumda değil. Ekstra biz çalışıyoruz arkadaşlar. Vakit bulabildiğimiz sürece her zaman video çekmeye çalışıyoruz. Şimdilik kendinize çok iyi bakın.
ve görüşürüz.
Görüşmek üzere.